Abi C S iki Dust Mid'deki yokuşu hakkındaki düşüncen nedir? Niye öyle bir şey hakkındaki düşüncemi merak ediyorsun ve niye bir insan o yerdeki bir şey hakkında düşüncesi olabilir? <gasps>
<chuckles> Harbi amına koyayım. C- Dusty Mid yokuş.
Yani ne yapayım? Dust iki mid yokuşu ben ne yapayım yani? Niye bir düşüncem olsun orası hakkında?
<chuckles>
Yani bir düşüncem olması mı gerekiyor acaba? Onu mu onu mu söylemeye çalışıyor? Tanrım bir şey bilmem gerekiyor herhalde. Bilmiyorum yani. Vur buna vur. Ah be.
Tekirdağ kalp.
Tekirdağ kalp mi? Ya son sen zaten Dust iki Tekirdağ'da geçiyorum. Sen ne anlatıyorsun ama?
Aa Safranbolu aynen öyle. Yok Safranbolu Çanakkale'de değil mi?
Safran <laughs> ay o Zula'ydı o amına.
O çan- O yanlış oldu yanlış.
Zula o Zula. Ya oğlum her girdim oyuna niye garip garip insanlar geliyor bu oyun sohbetine ya? Son sen ne zaman bilgisayara geçmeyi düşünüyorsun acaba? Senin yüzünden bak oyun oynayamıyorum abi ben. Bak Peak oynamak istiyordum. Sen yoksun, oynayamam. Oyun gitti. Oha bu nasıl vuruyor lan bana böyle? iki metre öteden. Hayır lan. Cık, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Bir dakika öldüm ben. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Ne olur ölmek istemiyorum. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Okey gelmiyor. Bilinmiyor vallahi.
Peki abi.
Sen andaval bir adamsın. Abi en sevdiğin dondurma hangisi?
Abi.
Ben dondurma sevmiyorum. Evet. Evet.
Nasıl sevmiyorsun ya?
Bunu açıklamam gerekiyordu. Ben dondurma sevmiyorum.
Ya yuh be. Magnum falan da mı?
Buna Rosa da çok şaşırıyor. Vallahi yani seviyorum ama böyle özellikle gidip gidip yemem yani. Evde mesela Magnum vardı bir ara bir dönem.
Allah Allah.
Böyle bir paket. Yemedim hiç.
Allah Allah. Tatlı baklava falan.
Benim böyle bir böyle bir şeyim var yani. Ee, garip bir huyum var, bilmiyorum. Sevmiyorum.
Tatlı. Seviyor musun?
Tatlı seviyorum ama belirli tatlılar.
Baklava, cartlı, şerbetli.
Yok, baklava sevmiyorum. Şey seviyorum.
Harbi mi ya?
Sütlü baklava seviyorum. Ve şey, bu fıstıklı e, sarma var ya.
Oo soğuk baklava güzeldir.
Biliyor musun onu?
Oo evet o da çok güzel.
O, o bayağı güzel. Onu onu bayağı seviyorum.
O, o evet. Ben de benim de favorim o bir de şey soğuk baklava da harbi güzel baya.
Soğuk baklava best ya. Çok iyi.
Evet harbiden. Normal şeyden daha güzel ya kesinlikle. Hem hafif.
Aynen. İki tane ama. Ondan da maksimum iki tane, o kadar.
Tulumba seviyorum bu arada.
Başka da yemem. Üç tane yiyince karnım ağrıyor.
Yok be abi. İki de az oldu sanki.
Yok yok, ben çok tatlı sevmiyorum. Tulumba yemedim hiç. Tulumba yemedim. Veya yediysem de bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Tulumba kötü bir şey ya. Hamur ve şerbet yani öyle bir şey. Şey lokma yedin mi hiç?
Zaten şeydeki en ucuz şey değil mi oğlum? Tatlıcıdaki en ucuz o değil mi? Tulumba tatlısı.
Yani evet. Lokma yedin mi hiç?
Yok. Yo, yedim lan. Yedim yedim yedim.
Vallahi mi?
Lokma yedim.
Lokmanın şey çıtır biraz daha sert hali.
Peki sen <laughs> sana bunu sormam birazcık garip kaçıyor.
Hayır.
Sen No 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 no.
Hayır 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 hayır.
Wait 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 wait. Wait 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 wait.
Hayır.
Ne ne?
Ne soracaksın?
Sen İzmir bombası yedin mi <laughs> diye soracaktım. Sen ne sandın lan?
Ee, ben de <chuckles> başka bir şey.
<laughs> Çok güzel ya.
İzmir bombası felaket bir şey. Ama onu şey yiyeceğim böyle fırından çıktığı gibi sıcak.
Aynen. Aynen öyle. Bu adam işini biliyor beyler.
Ya bir de bizim burada Alsancak'ta şey var. Bu Çelebi melebi var. Tam profesyonelleri yani o işin. Böyle ama çok farklı Antep fıstıklı var işte vişneli var, karamelli, cartlı, curtlu bayağı şey var. Böyle içi beyaz çikolata falan da var. Çok seçenekleri var yani.
Çok iyi. Bilmiyorum, ben bir düz sade çikolatalı yemiştim. Ben beyaz çikolata sevmem bu arada. Beyaz çikolata da sevmiyorum.
Yani bayıyor biraz.
Yok, genel olarak tadını sevmiyorum ben. Bak ama bir dondurma yiyecek olsam ne yerdim biliyor musun? Bunu Rosa bilmiyor büyük ihtimalle. Veya biliyor da olabilir, bilmiyorum.
Ka- kavun,
Ama bilmiyordur büyük ihtimalle. Bak. Yiyeceğim iki, iki tane dondurma var benim.
limon.
Birisi Nugger. Bak Nugger, yanlış anlamayın, Nugger.
Tamam. <laughs> Evet.
Yanlış anlamayın. O hani bir, bir tarafı karamel bir tarafı çikolata olan var ya.
Tamam.
Ondan. Bir de şey ee, Magnum. Ama fıstıklı sade.
Bak. Bademli mi?
He, bademli sade.
Evet tamam, fıstıklı yok çünkü. O yüzden.
Fıstıklısı nasıl yok oğlum? Fıstıklısı da var da.
Hayır o bademli.
Yok, fıstığı da var. Fıstıklı da var. Fıstıklı sen bilmiyorsun. Şimdi sen bilmiyorsun bilmiyorsun.
Nasıl var lan? Ben mi yanlış biliyorum acaba? Magnum.
Evet. Oha, bu nasıl vuruyor bana bu kadar? Ölüyorum.
Dubai, Dubai'li mi?
üç kişi niye? Ne işi var burada üç kişinin? üç kişinin burada ne işi var?
Antep fıstıklı mı diyorsun?
Antep fıstıklı. Evet evet.
He ya yalan <laughs> söyleme bak şu an çevirdin gibi sanki.
<laughs> Ya Sagiz! Niye alıyorsun onu, kaçacaktım ya. Neyse öl oğlum git. Karamel best.
Dubai çikolata harbi
Karamel de güzel bu arada. Evet, karamelli Magnum. Fena değil.
şey güzel. Double çikolatalı güzel. Karadutlu falan.
Bak fıstıklı varmış. Sen niye beni yalancıya çıkardın ki şimdi?
Fıstıklı yok yok.
Last Rosa diyor.
Antep fıstıklı o işte.
E fıstık, Antep fıstığı aynı bokam.
Ya neler yok fıstık dedin senin yeraltı fıstığından diyorsun sen.
Yeraltı fıstığı ne? Sincaplar niye de fıstıktan bahsediyorsun?
Ya tuzlu. Ya tuzlu fıstık var ya.
Oğlum tuzu fıstıklı dondurma mı olur?
La tamam da Antep fıstıklı. Abi bak Antep fıstığına fıstık diyemezsin ama Antep fıstığı tamam mı?
Ne diyeyim?
Antep fıstığı diyeceksin.
Ne diyeyim ama fıstık işte.
Bak fıstık dediğin zaman o diğer fıstığa kayıyor işte.
Yo, düz fıstık.
Nasıl yiyor ya?
Bildiğin fıstık.
Ya yok abi öyle. Seni kandırmışlar. Abi en sevdiğin yemek ne? Et veya tavuk da olacak.
Oo, sen bittin. İskender. Bunu zaten ben söyledim oğlum ya.
Aynen aynen sen söyledin İskender'i.
Ben bunu söyledim. İskender'e bayılırım. Ölürüm İskender için. O, o kadar değil de.
İskender sarar.
Çok severim yani.
O kadar değil. Sarar yani. Peki İskender yemeyeceksin hayatın sonuna kadar bir milyon dolar.
Yok, bir milyon az.
bir milyon dolar.
Olur lan, kabul. İskender'e yakın çok fazla yemek var. Yerim. Tamam, kabul.
Deli misiniz ya?
Kabul kabul.
bir milyon T L olmaz ama.
İs Yo. Dolara okey.
Yok yok bir milyon dolar okey. bir milyon dolar harbi iyi para. Ama mesela acaba şey olur mu böyle hani hiç yemeyeceksin ya, bir noktadan sonra takıntı haline gelirim böyle. Her uyanık kalkıyorum tam böyle İskender istiyorum falan böyle.
He.
Rüyamda İskender söylüyorum.
Bilmiyorum ya, yok ya bence. O kadar da abartılmaz bence.
Olmaz değil mi? Abi sevgilin var mı?
Sevgilim versin cevabını. İçinden geçti adam. Vallahi içinden geçti.
Ben sana bana atmadım ne işim var burada? <laughs>
Harbi oğlum. Nereden geldi?
Oğlum. Aa harbi bu. Yemedi mi şey?
Yeni hesap mı açtı acaba? İskender dışında ne? İskender dışında bir şey çok severim.
Popeyes falan sever.
Ya hamburgeri severim.
Tamam.
Ama bu klasik bir cevaptır yani, bunu o yüzden es geçiyorum.
Yani.
Şeyi severim, tantuni severim, tantuni. Ama yoğurtlu tantuni. Bak hatta yarın Roza'yla gideriz yeriz büyük ihtimalle. Geçen sefer yedim. E, etli tantuniydi o ama. Bu sefer tavuklu alacağım. Tavuklu çok şey, tavuklu diyorum. Geçen sefer tavuklu yedim, bu sefer et alacağım. O daha güzel.
Etli mi?
O yüzden onu istiyorum. Yani bilmiyorum.
Ben daha tantuni yemedim etli. Güzel bir şey mi?
Tantuni etli yani dürüm olarak bilmiyorum. Yemedim ama yoğurtlusunu güzel olabilir. O yüzden deneyeceğim gidersek.
Gerçi yemiş de olabilirim. Yana yine abi üstte dört. Tövbe estağfurullah.
Sagesine yazmış abi.
Ne yazmış? Görmedim.
Abi terbiyem el vermedi biliyor musun? Hayatımda daha hiç küfür etmedim.
<laughs> Oğlum üç kişi üç kişi beni de altta şu an tokatlıyorlar yani. Sen bana şey yapıyorsun ne? Bak adam beni base'e kadar kovaladı ya. Şuna bak. Base'e kadar koştum şu an ya.
Ev yemeği olarak ne seviyorum?
Artop zaten A F K. Artop zaten A F K.
Öyle.
yedi kilim var benim.
Artop A F K.
Sages'in on dört kili varmış. Al işte, al işte, al işte, al işte, al işte.
Evet.
Abi niye yardım etmiyorsunuz ya? Katıla özel videolar geliyor mu? Almayı düşünüyorum. Katıla özel yayınlar oluyor genelde. Yayın tekrarları. Videolar e, katıla özel gelebilir belki ama sanmıyorum. Şey yapmayı düşünüyorum. Katıla özel öncelikli erişim. Belki olabilir o. Mesela katıl bir gün önceden veya birkaç saat önceden izleyebilecek videoları. Aslında benim en çok istediğim şey güzel bir ekip kurmaktı da o ekiple oyunlar oynamaktı ama maalesef adam akıllı e, konuştuklarım veya ekipten sayabileceğim insanlar gundilik ettiği için olmuyor yani.
Abi ekibe katılabilir miyim?
Ekibe katılabilmen için şeyde Fiskos'ta full aktif olman gerekiyor. Benim seni görmem gerekiyor yayınlarda. Öyle sohbetin muhabbetini sarması lazım.
Yavaş yavaş.
Evet yavaş yavaş böyle bir anda gel Allah'ım seni ekibe hadi gel olmuyor yani. Beni base'e kadar kovalıyor bak adam gene ya. Fiskos chat açar mısın? Fiskos chat açmam. Fiskos chat niye açayım? Zaten Fiskos Fiskos işte oğlum boş ver. Fiskos ne sana ne?
Fiskos chat yok var.
Ya var da yani o anlamda aç demiyor, yayında aç demeye çalışıyor herhalde.
Hayır, katılı özel aç dedi.
He. Var zaten.
Var zaten.
Ya bu nasıl vuruyor bana ya? İki kişi oldular bunlar yoktan ya. Sagis'i araya aldılar. Sagis'i paramparça ediyorlar şu an. Of.
Allah sana.
Abi People Elegant. Ya şu Kadıköy babasını bir kere daha banlayın Allah aşkına ya.
Ev yemeği ne abi en sevdiğin? Öyle bir soru geldi.
Ev yemeği mi en sevdiğim?
Ay yine.
Hiç düşünmedim biliyor musun ev yemeği?
Ev yemeği ne olabilir ki? Tavuklu pilav.
Aa, olabilir olabilir. Aa evet o, o direkt direkt o benim de o.
Be- benim o. Evet, evet.
Ama şey salatasıyla, çoban salatasıyla.
Benim, benim o yani.
Bunu herkes anlamaz bak. Çoban salatası özel bir yemektir yani, tat katar.
Ben ben, ben yoğurt, bak yoğurt, karabiber, bir de üstüne ayran.
Fena bir tat katar hem de.
Ben böyle yiyorum.
İlk defa böyle bir combo duydum yani. Sen gundu bir adamsın Ege zaten, onu biliyordum da. İlk defa duydum yani.
Maalesef, maalesef. Sarar bu arada.
Bilmiyorum sarar mı sarmaz mı da.
<laughs> Çoban ne yedi?
Çoban ne yene ne demek ama.
Bana çoban diyor abi.
Ya bitirin şu oyunu artık. Bitir kuleyi bitir. Al al kuleyi al al kuleyi.
Kolleksa niye hmm, timeout yedi?
Bilmiyorum. Bir şey yapmış ki yemiş bilmiyorum.
Anime, anime gil modu gil.
Al işte. Aa Sages bitirdi lan. Ya ulan Sages sen var ya pislik bir adamsın ya. Yemin ediyorum bu Sages kadar pislik bir adam görmedim ben ya.
Abi Cihan oyunda <laughs>
Adamlar bizim base'e kadar girmiş, kaybediyoruz. Sages gitmiş arkadan dolaşmış adamların base'e girip kuleyi bitirmiş ama. Deli adam ya.
Abi Cihan oyunda birazdan mantı yiyecekmiş. Öyle bir haber geldi.
Afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun. Bu info için teşekkür ederiz Can. Ee, şey seviyorum mantıyı ama sosu ve sarımsağı çok yoğun olmayacak.
Aynen öyle bak, çok doğru konuştun. Hele o sarımsak çok.
Ya ben gurme bir adamım oğlum, sen sen bir rahat olsana.
Sen iyi bir adamsın. Sen good boy. Helal.
Good boy, good boy mu?
Good boy. elli altı dakika olmuş.
Güzel güzel.
Oo, daha daha. Bundan, bundan bir tane daha yaptık mı bitti.
Daha var daha var. Sohbet ediyoruz oğlum işte, boş ver boş.
Ondan sonra FIFA patladı mı?
Yok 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 yok.
Yok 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 yok.
Oğlum zor duruyorum şu an burada var ya, ter içindeyim.
O kadar sıcak mı hala ya?
Evet.
Allah Allah.
Artop değiş, Artop karakter değiş. Ben dolaşmaya geçeceğim ya, ben, ben dolaşmaya geçeceğim. Yayın abi çok kasıyor. Ben kasmıyorum oğlum, ben sohbet ediyorum. Ee, başka oyun oynayacak mısın abi? Hayır. Ya bu yayınlık hayır. Benim video yapmam lazım. Ee, inşallah yarın perdem gelir de şey yaparım. Bu yayın yok. Yayın oynamayacağım çünkü çok sıcak odam. Zar zor duruyorum burada. Sırf şu an yayın yapabilmek için yayın açtım. Zaten facecam olmamasından anlamışsınızdır yani. Ee, yayın yapıp gideceğim yani. Tek tek şey bu. Amaç bu burada. Öyle yani chat. Aleykümselam. İsmi kendine mal ismini koyan ama benim mal demek istemediğim arkadaş, hoş geldin.
Evet.
La bir canı vardı Artop ya. Bıraktı kaçtı kaçtı adam ya. Tık vurdum ona. Vurdum ona. Artop geri çık Artop. Ba yenir ben yiyorum. Sen noob bir adam. Sen köylü bir adamsın oğlum. Bak chat söyleyin. Soğansız yemek olur mu? Soğansız sen sen de söyle. Soğansız yemek olur mu?
Bu arada olur ya.
Ya oğlum niye niye diyorsun? Yani tadını mı sevmiyorsun yoksa ağzın kokuyor ya falan mı yapıyorsun?
Ben tadını yok tadını sevmiyorum.
Ya belki bak hani ona belki okey olabilirim.
Ee,
Tadını sevmiyor olabilirsin de ama ağzım kokuyor. Şu bu.
yok yok o yüzden o yüzden değil.
Bak ama şey ya.
Ama şeyler soruyor. Ee, nasıl diyeyim mesela Adana'da soruyor.
Böyle ağır ağır derecede hani ağır diyebileceğimiz seviyede soğan değil ha, az bir seviyede. Çok değil yani.
Tamam o, o yer, Adana'da falan yakışıyor ya.
Tat verecek. Demem yani için böyle full soğan doldursun.
Evet evet yakışıyor onunla.
Bence olmaz yani böyle bir yemek. Az bir şey olacak yani. Çoban salatasında da olacak mesela. Sen kokoreç yedin mi hiç Ege?
Oo abi İzmir <laughs> İzmir'de kokoreç yani.
Ben yemeği o kadar çok istiyorum ki bu sene bizimkiler İzmir'e gidiyor ama ben gidemiyorum.
Tamam.
Yemeyeceğim.
Abi
Çok üzgünüm bu konu hakkında.
şey gelirken alsınlar biraz.
Oğlum yolda on beş saatlik yolda arabada bir koku yapar o, ölü kokusu, ölü ölü.
He şey arabayla mı? He, <laughs> geç. Abi kokoreç şey yiyeceksin ama. İstanbul usulü değil, İzmir usulü. İzmir'de ne var biliyor musun şimdi?
Ya zaten ne var?
Kokoreç var, kimya, ki- kimyon var.
Oo kokoreç var. Oo.
<laughs> Kimyon var.
<laughs> Güzel info, fena info. Bu olmasa var ya.
Kimyon var. Böyle şey biraz daha heh, iri kıyım aynen biraz daha iri kıyım.
Kokoreç olmasa ne yapardık Allah bilir ya.
Bir de işte acı falan eğer istiyorsan. Şeyde İzmir şey İstanbul yapımında bir domates, biber o daha çok yemek oluyor anladın mı hani? Kokoreç dediğin zaman İzmir usulü abi. Ama çok güzel.
Ya bilmiyorum ben e, çok şey yapmıyorum. Kokoreç yemedim. Birazcık da şüpheliyim yani, sevmeyebilirim.
Seversin net seversin. Kelle paça falan seviyor musun?
Ama bir ara denemek istiyorum yani. Ha?
Kelle paça falan o tarz şeyleri seviyor musun?
Hayır, hiç nefret ederim ondan.
Tamam seversin.
<laughs>
<laughs> Onlarla çok şey tad olarak zaten bağlantısı yok da.
Ete benziyor mu? Tadı et aynı demiş bak Korlex'a.
Benziyor benziyor.
Merak ediyorum, deneyeceğim ya bir sonraki sene. Ya şu an yaşadığım şehirde büyük ihtimalle güzel yapan yoktur. O yüzden hiç deneme fırsatım olmadı açıkçası.
Ev bir şey değil mi? Evde falan yapmaya çalışma hiç yiyemezsin. Ben bir kere babam yapıyordu evde. Ee, o şeyi koktu biraz.
Evde yapılmaz ki oğlum o zaten.
Kokusu. Yok şey ya e, neydi?
Bağırsak oğlum, evde mi temizleyeceksin o bağırsağı?
Hayır hayır öyle değil. Kokoreççiden hazır aldı. Evde pişirdi. Anladın mı?
Ha öyle.
Ama yine ona rağmen koktu biliyor musun?
Öyleli. Kokar kokar.
Ya o yüzden şey hani onu o mangal olmadığı sürece o kokusu gitmiyor çok.
Allah bir ara deneyeceğim inşallah. Reis P C'de oynamak zor mu?
Evde yoksa abi.
Zor. Birazcık zor. Mobilden çok daha kolay bu oyun.
Evde temizlenmez o ya. Çok kokar yani. Harbi çok kötü olur. İşkembe falan yok.
Cana bak. Aha öldü.
Abi peki şey yedin mi söğüş?
Yedim. Yo yemedim. Yemin yedim mi bilmiyorum.
Yemedim.
Yememiş olabilirim. Yemiş de olabilirim ama. Söğüş ne ki? Bir dakika bakacağım. Söğüş. Nedir? He yedim galiba ya. Oğlum tantuniye benziyor bu zaten.
Tad olarak alakası yok yani.
Ne ki, tavuk mu bu? Et mi?
Abi ne eti deli misin? Yanak, beyin, e,
Ha iyi, hayır, yok yok beyin yedim bir ara kustum.
göz, yağ falan filan yani.
Ya seviyor musun sen, yedin mi?
Evet ben bayağı severim.
Allah seni kahretmesin ya. Sen pislik bir adamsın ya.
Ben ama kelle paça da severim. Kelle paça da severim.
Ben onu da sevmem.
Abi sen biraz yumuşak bir adamsın, ben anlamadım. Biraz ılımsın yani.
Sevmiyorum oğlum, tadını sevmiyorum. Sen soğan olmaz derken ben bir şey dedim mi? Ben dedim sana arka tamponu gıcır diyor diye. Ha?
Abi bak soğan dedim ki yerim. Ama abartılı olduğu zaman hoşuma gitmez.
Yok.
Yine yerim ama hoşuma gitmez.
Ben, ben kelle paçayı sevmiyorum. Hiç hiç hiç.
Kelle paça iyidir bu arada be.
Yok yok. Şey güzel. Antep'in neyi meşhurdu lan? Bir yemeği vardı, neydi ya?
Baklava.
Yok baklava değil. Ee, ablam Antep'te okurken oradan bayağı bir şey aldı. Yiyordu yani. Çok seviyordu. İsmi neydi ya? Böyle çorba gibi içinde yumuşak etler var.
Nasıl bir şey? Tamam anladım. Bence o iyi hiç yemedim. Hatta eş, eşref, eşref, Eşref.
Neydi onun ismi ya? Bilen var mı lan? Antep'in böyle bir çorbamsı bir yemeği var. İçinde et var.
Aynen Eşref Tek'te var abi. Kaç kere görmüştüm böyle şey hatta. Alüminyum gibi bir şeyin içinde içiyorlar değil mi? Böyle bakır gibi bir şey.
Evet. Beyran, beyran.
Ne o?
Bak Artop biliyor bu işi.
Ha beyran beyran aynen.
Beyran.
Beyran. Hiç yemedim.
Ablam mesela ona bayılır. Sırf bunun için Antep'e gidip sabah gecesinde beyran yiyip geri döndüğü falan da oldu bir ara.
Allah. Harbi mi?
Evet, beyran. Aynen. O da güzel mesela. Onu da yedim.
Güzel olabilir bu. Evet. Harbi mi?
Onu bir de gece yiyeceksin ama ha. Gece güzel oluyor.
Ne var peki içinde onun?
Düz et e, yani sen içine şey ekletebiliyorsun. Beyin beyin bir şeyler de ekletebiliyorsun da. Ben e, ekletmiyorum. İki kişi benim içimden geçti daha demin. Ben düz et o kadar. Onunla hani böyle çok bayılarak yemiyorum ama yerim.
Peki sana bir soru. En sevdiğin çorba?
Mercimek ya.
Mer Oo.
Düz mercimek olmuyor dedim ya daha demin işte. Mercimek.
Ilık bir adam ya.
Ne ne sen ne sen ne diyorsun? Söyle bak.
Abi mercimek ben yedi yaşındayken seviyordum.
Ne büyüyünce farklı mı oluyor? Sen şu an kaç yaşındasın oğlum sen?
Gerçi ya sekiz yaşındayım da.
otuz yaşındaymış gibi konuşuyor. <laughs>
Bak. <laughs> Evet ya mercimek mercimek. Ama ikinci olarak <laughs> doğru doğru.
Eee anlamadım.
İkinci olarak kelle paça.
Yoğurt çorbası demiş Roza.
Yoğurt çorbası güzeldir. Daha geçen hatta yani.
Ya güzeldir de mercimeği gerçekten kimse yenemez ha. Onu her yerde yersin ha.
Yok ya yok yok. Mercimek aynen. Mercimek olmaz.
Her yerde yiyebileceğin bir yemek olduğu için diyorum ha, anladın mı? Her yerde yersin ya mercimeği.
Ama güzel bir güzel bir mercimek. Yani böyle kıvamlı, ama krema gibi sarar.
Bence de. Ya gelin benim alt alalım oyunu beş kişi. Tamam geliyorum Sages, geliyorum. Geliyorum yardıma. Ağlama tamam ağlama. Kelle paça hiç güzel değil ya. Tavuk suyu. Tavuk suyu ne lan?
Bence de kelle paça güzel ya. Tavuk suyu şey abi ya işte tavuk suyu.
Ben
<laughs> Bir de tavuk.
<laughs> Açıklıyor abi, tavuk suyu tavuk suyu işte ya.
Tavuk var içinde, bir de şey var galiba.
Abi sonraki el gelebilir miyim? Gel abi biz gel.
Maka neydi lan? Makarna gibi bir şey vardı, ismini unuttum şu an.
Körili mi?
Ne körisi abi, çorba ne köriye.
He.
Makarna <laughs> makarna gibi de köri.
Knorr, Knorr şor. Knorr makarnalı şor. Peki körili makarnaya ne diyorsun Ege?
Abi sen
Ama tavuk da var ha yanında.
ben Noodle'dan körili makarna mı?
He.
Ben ne yapıyorum biliyor musun?
Krem, par, körili değil. Kremalı, kremalı pardon. Körili değil.
He, kre Oo, krema tavuk makarna çok sarar biliyor musun?
Değil mi?
Hayatımda yediğim en güzel yemeklerden biri, evet. Şey de çok sarıyor.
Tavukla beraber iyi de doyuruyor ha.
Bak ne biliyor musun? Köri tavuk.
Fena da doyuruyor.
Köri tavuk krema. Köri tavuk krema. Bunu tuttun mu aklında?
Evet. Köri tavuk krema.
Aynen. Bir de yanına pilav. Bu bomba bir şey oluyordu. O körinin harbi çok güzel bir şey.
Makarna yok mu? Makarnasız mı?
Hayır, pilav işte var. Makarna yerine pilav var.
Ha, makarna yerine pilav mı?
Aynen. O da güzel ama şey harbi çok güzel. Krema tavuk makarna.
Ya burada niye iki kişi var geldi gene ya? Ben ölüyorum. Sages yardıma gel dedin. Geldim öldün ya. Kuymak ne oğlum, o nasıl yemek ismi?
Kuymağı bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Kuymak nasıl bilmezsin ya? Deli misin sen?
Bilmiyorum oğlum ne. <laughs> Bilmiyorum, ilk defa duydum.
Ama gerçi sizin orada olmayabilir ya. Bir tık daha Trabzon tarzı yer. Böyle Karadeniz yemeği. Şey yemek değil de.
Oğlum senin orada ne işi var o zaman ama?
Abi kuymak bir şey değil mi? O kadar popüler bir şey ki kuymak. Bu serpme kahvaltıcıları falan genelde hep oluyor zaten.
Bilmiyorum, ilk defa duydum. Valla bizim burada serpme kahvaltı meşhurdur ama bilmiyorum, yemedim.
Abi Allah Allah. Abi pide açık mı kapalı mı?
Belki de önüme gelmiştir, yemedim. Yememiş de olabilir.
Pide, pide açık mı kapalı mı ne demek o?
Oğlum kapalı pide mi var ama?
Herhalde bir şeyin şehrin şeyi. Hem muhlamayı biliyor musun?
Oha! Teslim ol, teslim ol, teslim ol. Allah aşkına teslim ol. Teslim ol.
Muhlamayı biliyor musun?
Muhlama şey, bir tane yemek vardı o mu lan? Böyle
Mıhlama.
löp yapıyor çekiyor.
Uzuyor böyle.
He, bunu yedim, bunu yedim. Bu çok iyi, evet.
Tamam işte kuymak o.
He bu mu?
Aynen aynen.
Tamam oğlum desene. Tamam bu, bu çok iyi, bayağı iyi bu.
Mıhlama harbiden o. Mıhlama mı muhlama mı işte o güzel böyle. Ne yaptın ki?
Abi iki bin on sekiz Doblo sağ ön farı hakkında ne düşünüyorsun? iki bin on sekiz Doblo sağ ön farı bence sol ön farından daha pislik bir adam. Kazandık mı lan? Kazandık lan, biz nasıl kazandık bunu? Yok kayıp, kayıp mı? Kazandık mı? Ne oldu lan? Lan nasıl kazandık biz bunu?